Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Hide Online'ın 3. mü 4. mü bölüm 4. galiba 4. bölümüne hepinize merhaba. Ben Berkay. Yanımda Hamza var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Hamza'nın göz yapısı bozuk olduğu için biraz salak.
Hadi bak. Ya otomatik sıkma kapalı.
Bana ne, kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçtık. Hüseyin telefonu kapattı arkadaşlar. Neden? Ben video çekmiyorum diye bir şeyler dedi. Ama oyunda. Siz yine de abone olun. Aa, çıktı. Siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala bir like.
Berkay. Oha, burada bunun ne işi var?
Bir like 1 TL deyip durma.
Evet arkadaşlar, bir like 1 TL.
Like. Ananı.
Her like 1 TL.
Ananı. Ey.
Ananı arıyorum. Ne oldu?
Ben çok kötü bir şey yaptım. Ve sıkıştım buraya. Ana, oyuna yeni bir şey gelmiş lan. Bazen oha, önümde koltuklar arka arkaya duruyor. Bug var oyunda.
Yok ama bu ne amına?
Aa, sıkıştım oğlum.
Ama bak bak ya. Bak
Aa, Hamza'ya şiddet hayır. Ya abi oraya sıkıştım ya.
Bak. Bak Berkay.
Hı.
Kanka birbirimizi vurmayak, öyle eğlencesine oynayalım.
Sonra yaparız onu. Diğer videoda yaparız onu. Arkadaşlar bir kanala bir like, Hamza'ya bir bin.
Bu da ne? Hayır arkadaşlar.
Hamza'nın sesini kasacağım.
Yanımdan geçtim Berkay.
He. Bir dakika lan, buradaki sandalyeyi dızlamış. Ya şu dibimde zıplama, dibimde zıplama, başka bir şey yok.
Her like 1 TL.
Nasıl öldün lan? Ve best player Hamza abi oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar kanala yine bir like, Hamza'ya bir beğeni arkadaşlar. Anam bok gibi kaç.
Kanala bir like, Berkay'a bir beğeni arkadaşlar.
Hayır, çok kötü bir şey yaptım.
Selamünaleyküm. Ama abi öyle bir şey yok. Bug yaratmış çocuk. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ananı nasıl vuruyor oğlum, burası bug'lı yer.
Ben bug'ı sayıyorum ben bug'ı. Lan.
Oha, bug'ı bozdu.
Ben bug'ı bozarım hadi bakayım.
Oha.
Sen beni bul helal olsun diyeceğim lan.
Tamam bekle. <laughs>
Az önce var ya. Canım oha. Lan. Körsün Berkay şey açılmıştı.
Ben seni gördüm, yarım saattir üstünde zıplıyorum gerizekalı. Ya amık.
Arkadaşlar vuramıyor. Bug yaratmış.
<laughs>
Yani anca öyle bir var. Ya birbirimize vurmuyor oğlum ya. Ben vurmayacağım, vurmayalım.
Diğer videoda yaparız onu.
Bir tane daha mı şey yapacağız, çekeceğiz?
Sonra.
Selamünaleyküm. Burada iki tane tuvalet yok. Tuvalet. Selamünaleyküm. Aha. Selamünaleyküm. Piçlik yapma Berkay.
Aa, orospu. Orospu.
Burası sen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir piş.
Lan ananı sikeyim.
Sandalye olmuş bana bak. Öldü mü?
Kör.
Kör mü?
Kör.
Ya 50 canım var zaten, dur amına. Lan ölüyorum ölüyorum.
Selamünaleyküm.
Hı. Amına kodum.
Ya bak bak.
Ya
Hayır. 5 oldu.
best player aslında noob demek, biliyor musun? Basit.
Evet. Noob demek, tamam, noob demek.
<laughs> Noob player Hamza. <laughs> Ya abi bok gibi ya.
Ya şey oynayak mı? Diğer videoda şey oynayak. Adı neydi onun?
Gizli yer aramaca.
Evet. Onu oynayalım. Burada bir kıpırdama oldu. Şimdi biz dün hani gizli yerler bulmuştuk. Değil mi? Şimdi ben onları nerede? Ha? Bir şey var. Valla bir sürü ben şey buldum. Gizli yer buldum. Selamünaleyküm.
Burada niye 3 tane var sandalye?
Ne bileyim ben Hamza, oradan çıkar mısın lütfen?
Hadi ya.
Lütfen oradan çıkar mısın?
Ya. 20 canım var ya hadi.
Kaç canım var? Beni...
10 canım kaldı ben öldüm.
Allah.
5 canım var, ben öldüm cidden. Öldüm.
Nerede öldün lan Drzobot? Yarım saattir oyuncak. Az önce hani sen kutulara falan sıkıyordun ya, ben oradaydım.
Evet, buyurun.
Harita değişmiş. Harita ne? Aynısı. Aynısı. Hamza abi buradaysan twerk at. Hamza abi tuvaletsen tuvaletimde.
Görsün Berkay cidden az önce yanımdan geçti. Pek de görmedim. Zıpladım ha. Ermiş.
Arkadaşlar bir dakika geliyor. Geliyor. Ana bug yaptı, vurulmuyor. Kayboldu lan. Lan kapı kapandı. Lan ne oldu bu çocuk?
Sen burada bulamazsın. Aman Allah'ım.
Ya öyle artık dibimde zıplama ya.
5 canım.
Abi dibinde zıplayınca olmuyor. Yat lan aşağı. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Kanala like atıp abone olun. Olun, olun bu kadar arkadaşlar. Abone olun ana.